Efendim, Koş Kazan yarışmasını bilmeyen yoktur artık. TV5 Ege'de biliyorsunuz Koş Kazan yarışmasında artık o kadar çok insanı mutlu ediyoruz ki herkes evine bir şekilde ne bileyim peynirini alıyor, etini alıyor ya da kerevizini alıyor, domatesini alıyor, elmasını alıyor. Bu hafta Koş Kazan'ın sponsorluğu Sınav Koleji'nde. Sınav Koleji Levent Bey'e de çok teşekkür ediyoruz efendim. Biliyorsunuz Sınav Koleji yıllardan bu yana sizlere hizmet veriyor ve öğrenci deyince yani aklınıza 6. 7. 8. sınıf, 9. 10. 11. 12. sınıf deyince ya da KPSS öğrencisi deyince kim geliyor? Sınav Koleji geliyor. Sevgili Levent Bey'e de teşekkürler efendim. Sınav Koleji'nin katkılarıyla işte Koş Kazan başlıyor. Efendim, Sınav Koleji'nin katkılarıyla bugün Koş Kazan'da talihlimizi bir tanıyalım.
İsmim Emel, soy ismim Yörü. 3 çocuk annesiyim, 31 yaşındayım. Ödemiş'te yaşıyorum, çalışmıyorum.
Emel Hanımcığım, 31 yaşında 3 tane çocuk sahibi olmak nasıl?
Erken anne olmak güzel, evet. Sorumlulukları daha çabuk üstünüze alıyorsunuz. Bazen yorulduğunuz yer çok oluyor tabii ki de ama bence hayatın koşuşturması arasında yorgunluğunuzu alan en güzel şey evlat sahibi olmak.
Yaşları kaç?
2, 4,5 ve 13 yaşında.
13 yaşında bir çocuk var ya. 31 yaşında 13 yaşında bir çocuk, Allah aşkına ya.
Evet, <laughs> evet, evet. Kız kardeşim gibi.
Yani
<laughs> Kız.
kız mı?
Kız kardeşim gibi yani.
Kız kardeş, abla gibi yani.
Evet, evet, evet. En zor zamanda yanımda.
Valla güzel bir duygu bence ya.
Çok güzel, çok güzel.
Ben
8.
Numara söylesene.
5.
5 numarada ne var biliyor musun?
Abla 2 lira daha alacağım.
1 kilo kereviz. Numara söyle, numara.
Teşekkür ettim. 6.
6 numarada yarım kilo tulum peyniri. Numara söyle. Sen ne zaman aldın?
11.
Biz yetişemedik ona Emre.
11.
Sen ne zaman aldın kız?
Buyurun lütfen. Allah 11.
11'de ne var biliyor musun? 1 kilo elma.
Elma.
Ay.
Elma, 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 elma.
1 kilo elma. Bak burada var. Var, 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 var.
Evet abi yarışmadayım. 1 kilo elma mıyım?
Hadi. 1 kilo elma. Numara söyle.
19.
1 kilo mantar. Numara söyle. Numara, numara.
15, 15.
Hemen numara.
15.
15'e bakıyoruz. 1 kilo soğan. Emre kaç dakikamız kaldı?
Soğan nerede var? Hemen.
Bakayım 3 dakika.
1 kilo soğan.
Gayet iyi gidiyor. 1 kilo soğan.
Buradan alabiliyorum aynı.
Var mı soğan burada?
Varmış.
Var, nerede? Ne yapıyorlar? Tezgahın altından mı çekiyorlar?
<laughs> Ne kadar soğan?
1 kilo soğan. Numara söyle. Numara, numara, numara söyle.
20.
Evet, buradan almayalım artık ama.
Evet almayalım.
Almayalım. Başka yerlerden alalım. 1 kilo patates.
Patates şurada var.
Yarım kilo kuşbaşı.
Ay kasap.
Dur, orada var. Koşarız oraya. Bak ileride solda var.
En başa.
Yarım kilo kuşbaşı.
En başa. Tamam.
Hazır mısın koşmaya?
190 alacağım abi.
Ha? Oo, paranın hesabını da biliyor hemen. <laughs> Sınav Koleji'nin katkılarıyla devam ediyor.
Teşekkür ettim abi. O benim değil.
Koş kazan. Emre, çok hızlı koşman lazım. Kasap nerede biliyorsun?
Arkadaşlar yarışmadayım.
Haydi.
Yoldan.
Yarım kilo kuşbaşı.
Bitti mi?
Şöyle var 190.
Alabiliyorsun.
Olur olur. Doğranmış.
Emel'cim. Çekiyoruz biz teyzem. Biz çekiyoruz Emel. Yarışıyoruz.
190 var orada.
Hadi versen öyle ver. Ver ver sar öyle ver. Sen kendin.
Paramız bitti.
Ha, paramız bitti, süremiz bitti. Bitti zaten. Emre süremiz bitti değil mi? Ha? Süre bitmedi, ben de bittim.
Kaç dakika öğrenebilir miyim dermiş.
Oh. Sana anlatalım mı? Yarışıyoruz biz.
Ha, yarışıyor.
Yarışıyoruz. Yarışana da hediye veriyoruz.
Evet.
Bak.
Soluklan.
Emre'cim.
<laughs> Tutayım seni.
Sınav Koleji'nin katkılarıyla çekiyorsun değil mi? Ne aldın?
Yarım kilo kuşbaşı aldım. 1 kilo mantar aldım. Şuradan sayalım. Elma aldım 1 kilo. Soğan aldım 1 kilo. Patates aldım 1 kilo. Limon aldım 1 kilo. Yarım kilo. Tulum peyniri aldım. 1 kilo da kereviz aldım.
Daha ne olsun?
Allah bereket versin. Oh, Sınav Koleji'ne çok teşekkür ederim. Her şey için.
Levent Bey var orada, Levent Bey. Dünyanın en güzel insanlarından bir tanesi.
Görmeye gideceğim. <laughs> Görmeye, teşekkür etmeye gideceğim bizzat.
Gerçekten mi?
Evet.
Valla var ya, o dünyanın en güzel insanlarından bir tanesi.
Evet. Teşekkür ederim.
Benim hem öğretmen arkadaşım, hem bir süre kurumlarında çalıştım. Hem de şu anda biliyorum ne kadar başarılı olduklarını.
Evet.
Hakikaten yani dünyanın en iyi insanları bir arada toplanmış Sınav Koleji'ni açmışlar.
Bizzat teşekkür için gideceğim. Tamam. Teşekkür ederiz her şey için. Allah onlara daha çok versin inşallah.
Emel,
Da paramızın üstü.
hakikaten beni bitirdin. Dur bakayım. Ha, ne kadar?
2,5.
350 yok 397 lira harcamışız.
Evet.
Allah bereket versin.
Allah bereket versin. Verene daha çok versin inşallah. Herkese nasip olur. Çok güzel, çok eğlenceli gerçekten. Sizinle koşmak çok güzel.
Yetişemedik zaten sana.
<laughs> Çok güzel.
Vallahi billahi Emre de yetişemedi sana. Böyle arkadan izledi yani. Emre ilk defa bir yarışmacıya yetişemedin.
Bence yavaş bile koştum. Çok kalabalık çünkü. Keşke boş olsaydı.
Yo yo vallahi var ya, Emre seni hayatta takip edemezdi.
<laughs> Teşekkür ederim.
Emel'cim çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim her şey için.
Allah Sınav Koleji'ne, o da başkalarına daha çok versin.
İnşallah, inşallah sizden de Allah razı olsun. Böyle şeylere vesile oluyorsunuz. Güzel oluyor. İnsanlar için de, sizin için de. Allah'ım herkese daha çok.
O zaman ne diyeceğiz? TV5 Ege'yi takip edin.
Evet, TV5 Ege'yi takip ediyoruz. Her zaman takip ediyoruz. Beğeniyoruz, yorum atıyoruz. Güler yüzü asla kaçırmıyoruz.
Teşekkürler, sağ olasın.
Teşekkür ederim ben de.
Sağ ol canım.